Alize'den merhaba arkadaşlar. Evet, sıra geldi deniz için bir şapka, bir de deniz çantası çalışmaya. Tabii yine Alize farkı ile bir çalışma yaptık. Alize Cotton Gold batik ipliğimizi kullandık arkadaşlar. Oldukça ekonomik. Bir yumak şapkamızda kullandık, bir yumak da çantamızda kullandık. Harika bir deniz çantası oldu. Çok kullanışlı oldu. Şöyle göstereyim. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Her şey elinizde. Böyle kanvas üzerine çalıştık. Metre ile satılan kanvaslar üzerine çalıştık arkadaşlar. Zincir işi, evet, zincir işiyle biz bu çalışmayı yaptık. Şöyle metre ile kanvaslar var. Bu şekilde alabilirsiniz. Çok soruyorsunuz nereden bulabiliriz diye. İnternetten rahatlıkla bulunabilir arkadaşlar. Böyle istediğiniz ebatta büyük çantalar keserek, teknik bölümde göstereceğim nasıl yapıldığını. Zincir işiyle Alize Cotton Gold batik ipliğimizi kullanarak çalışabilirsiniz arkadaşlar. Kullanışlı oldu çünkü yıkayabilirsiniz. Bu çok önemli bence. Çeşmenin altında bunu yıkayabilirsiniz çünkü içi plastik. Yani çok kullanışlı. Evet, bunu sizlerle çalışacağız. Şimdi bir de şapka için şöyle hazır plastik kalıplar çıktı. Oldukça da gündemde pek çok materyalle çalışılıyor. Tabii biz el örgüsü iplik firmasıyız ve Alize Cotton Gold batik ipliğimizle çalıştık arkadaşlar. Pamuklu, konforlu, terletmeyen ve kolay çalışılabilen bir iplik. Tabii ince, yani Alize Cotton Gold ipliğimizin kalınlığını bilirsiniz, çok kalın değil. Ama harika oldu. Şöyle göstereyim şapkamı arkadaşlar. Bunu da teknik bölümde nasıl yapılacağını sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, teknik bölümde her şeyi sizlerle paylaşacağım. Tabii Alize Cotton Gold ipliğimizle yapılabildiği gibi Alize Diva Batik ipliğimizle de çalışabilirsiniz bu çantaları ve şapkaları. Burada bir şapkamız var ama daha bitmedi. Biz böyle dekor olarak koyduk. Onu da sizlerle yine çalışırız. Diva ve Diva Batik ipliğimizle de harika oluyor. Onu da ilerleyen günlerde yine gösteririz arkadaşlar. Şimdi teknik bölüme geçelim. Bu şapka ve çantayı nasıl yapıyoruz gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, deniz çantamızı şöyle bir yakından göstermek istiyorum sizlere. Şöyle keşke imkan olsa da bir dokunabilseniz. Böyle iplikle plastik kanvasın buluşması diyelim. Çok güzel oldu. Kullanışlı oldu. Bu rahatlıkla yıkanabilir. Şöyle bir su tutulduğunda bile çok kolay kuruyabilir.
Alize Cotton Gold Batik ipliğimizi kullandık dedim. Bir yumakla bu ebatta bir çanta yapılıyor. Şimdi sizlere ebatı da söyleyeceğim arkadaşlar. Bunun şöyle yüksekliği 36 santim. Evet arkadaşlar, şöyle en olarak yani çevre olarak önü ve arkası 107 santim, 106 santim gibi olabilir. Yine taban için 9 santim şöyle bir eni var ve 45 santim de boyu var parçanın. Sizler tabii istediğiniz ölçüde bunu kesebilirsiniz kanvasınızı. Şimdi şöyle kanvası bir göstermek istiyorum. Bunlar metreyle satılan kanvaslar arkadaşlar. Böyle 107 santim dedim. Biz bunu böyle kıvırdık. Sonra dikiyoruz arkadaşlar. Şimdi şuna dikkat etmeliyiz tabii. Biraz bu kanvaslarda şey oluyor. Mesela burası dümdüzken şurada hafif bir eğim olabiliyor. Bunu da tabii biz düzlemeliyiz. En düzgün yerinden almalıyız. Bu düzgün olmayan yeri kanvastan çıkarmalıyız arkadaşlar ki hani yamukluk olmasın yaptığımız çalışmada. Şimdi bunu böyle alıyoruz ve şöyle üst üste bindirerek hani 107 santim, 106 santim, artık belki 110 santim daha büyük isteyeceksiniz. Bunu böyle dikiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu böyle dikeceksiniz arkadaşlar iğneyle böyle şöyle dikiyorsunuz. Ben şöyle bir göstereyim hemen çünkü tam dikmeyeceğim. Açacağım, üzerinde çalışma yapacağım. Böyle dikeceksiniz. Gözleri üst üste getirerek kareleri dikeceksiniz. Sonra çünkü üzeri işlenecek. Böyle bunu bir tutturacaksınız boydan boya. Sonra isterseniz dönerek çalışırsınız. İsterseniz bunu dikmeden de çalışabilirsiniz. Sonra dikersiniz. Evet arkadaşlar, dikmeyi gösterdim. Ama isterseniz dikmeden çalışın. Dikmeden çünkü çok daha rahat çalışılıyor. Şimdi ben şöyle üzerinden bir göstermek istiyorum kanvasın nasıl çalışıyoruz biz bu çantayı. Şimdi zincir işi arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi enine ve dikine zincir işi. Sadece arada birer kafes boş bırakıyoruz arkadaşlar. Hem enini işlerken hem boyunu işlerken. İşleme derken iplik kopartmıyoruz. Tığ ile zincir işi yapıyoruz. Bakın hiçbir yerinde iplik kopmuyor. Şimdi bunu tabii kolay yapabilmek için ipliği şöyle alta alıyoruz. Sonra tabii bu kenarları da kesmelisiniz ki elinize rahatsızlık vermesin bunlar. Bunları da böyle düzlersiniz sonra.
Burada biz 5 nolu 3 milimlik tığ kullanıyoruz. Şöyle tığımızı alttan geçiriyoruz. İpliği yukarıdan çekiyoruz. Şöyle de bir bağlama işlemi burada yapabilirsiniz. Sonra üzerine zincir işi yapmaya başlıyoruz. Şimdi istediğiniz ebattan kestiniz diyelim. Kenarlarda tabii şey yok. Bakın yuvarlak dönüyor kenarlar. Şöyle dönecek. Yani şöyle olacak kenarlar. Çünkü komple işlenecek. Zincir işi yapılacak. Sadece alt parçayı kesince alt parçayı tek böyle çalışabilirsiniz. Böyle bir parça keseceksiniz. Onu çalışabilirsiniz. Tek, sonra birleştireceksiniz. Şimdi gelelim enine ve dikine nasıl çalışıyoruz? Şöyle arkadaşlar, ipliği alıyoruz yukarı, ilmeğin içinden geçiriyoruz. Böyle her araya girerek bunu sıkı yapmadan şöyle gevşek gevşek, normal yani çok da gevşek değil. Böyle ilerliyoruz arkadaşlar. Enine veya dikine başlarsınız, hiç fark etmez. Şimdi burada tabii ben çok fazla ilerlemeyeyim. Çünkü hepsini komple gösteremem sonuçta videoda. Yan bunu ilerlediniz ve geldiniz, şurada bittiniz diyelim. Şurada bittiniz, ucunda, yani şu ucunda bittiniz. Sonunda parçanın. Döneceksiniz. Şöyle dönerken tığı yana geçirerek ipliği alıyorum ve yan kafese atladım. Buradan yine yanına bir kez daha atlıyorum ve geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi yumuşak olmalı. Plaka şeklindeki kanvasları zincir işi yapamazsınız. Bunun metre ile olmasının en önemli özelliği yumuşak olması ve çanta satılan, malzeme satılan yerlerde var arkadaşlar, bulabilirsiniz. İnternetten tabii daha kolay bulursunuz. Böyle şimdi geri döndüm. Bakın hiç elimdeki parçayı oynatmıyorum. Tığı şöyle yan tutuyorum. Yan çekiyorum. Tabii batiğin renklerini de hiç ayarlamıyorum. Nasıl gelirse o şekilde böyle komple bütün kanvas, delikli kanvasımızı zincir işi çalışıyoruz arkadaşlar. Çok kolay, çok keyifli bir çalışma. Böyle zincir işi çalışıyoruz. Bütün tabanı böyle dolduracağız arkadaşlar. Şimdi buraya geldim diyelim. Tabii ben küçük bir alanda göstermeliyim, yoksa çok vakit alır. Buradan yana geçiyorum. Buradan hemen yana geçtim. Bir tane daha yana geçtim. Ve şu şekilde ilerliyorum yukarı doğru. Arada birer tane atlıyoruz. Atlamaya da bilirsiniz. Hani daha sıkı yapmak isterseniz daha sıkı da yapabilirsiniz. O zaman yumak sayısı 2'ye çıkar.
Ama hani daha çabuk bitsin isterseniz ve daha deniz deniz hani böyle delikli olsun isterseniz. Sonuçta denizde sadece havlular falan koyuluyor. Evet, böyle yana geçtim. Şimdi bir tane daha yana geçiyorum. Bu şekilde. Tabii anlatabildim zannediyorum. Sizler buradan dönmeyeceksiniz. Sizler komple uzun gideceksiniz. Buradan döneceksiniz. Parçanın bittiği yerden döneceksiniz. Üst üste sonra bindirerek de dikebilirsiniz arkadaşlar. O hiç belli olmaz yanda. Bizim yan dikişimizde şöyle bir göstereyim ben. Bakın. Biz de yanı şöyle yaptık. Şöyle bir kafes önden de bırakabilirsiniz. Şöyle dikeyde yaptığınız zincir işiyle burayı kapatabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, ipliğimizi gergin tutmalıyız. Yani şöyle gergin alttan tutmalıyız. İpliğin katı açılmasın diye. Böyle tığı da gergin gergin çekmeliyiz. Diyelim ki hani kenarda değiliz, daha ortalarda bir yerdeyiz. Çok kolay böyle yapılarak, bakın böyle kumaş gibi böyle yapılarak buralar, şöyle onu da göstereyim şuradan birazcık iplikle. Hani ortaları nasıl çalışacaksınız? Şöyle yapıyorum bakın. Veya böyle kıvırırsınız. Şöyle kıvırırsınız yaptığınızı. Buna iğne takabilirsiniz, çengelli iğne. Hani elinizde çok yer tutmasın diye böyle kıvırırsınız, hiçbir şey olmuyor. Hani yaptığınız zincir işini de kıvırabilirsiniz. Çengelli iğneyle de tutturabilirsiniz. Daha böyle hani rahat, o zaman böyle rahat tutarsınız. Böyle böyle mesela araları yaparsınız arkadaşlar. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Bakın ipliği alttan veriyorum tığının başına. Bakın bu şekilde hiç kırmadan hani kanvası elimde buruşturmadan da böyle işleyebilirsiniz. Bunu tamamen göstermek için yapıyorum. Hani ortaları nasıl yapacaksınız? Şimdi ben desene geliyorum. Bir sıra yapıp bir sıra böyle atlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik en çalışmasına, yani dikine çalıştık diyelim, enine çalışacağız. Hemen şöyle yanına aynı yerde aynı kafesten dönüş yapıyorum. Aynı kafesten dönüşü yaptım. Şöyle bakın. Böyle üzerine zincir işine devam ediyorum. Burası sonra üst üste gelinerek kapatılabilir, dikilebilir ve bir sıra zincir işi yapılabilir üzerine. Bir tane ördüm. Bir tane daha ördüm zincir işi. Hemen sağ tarafa atlıyorum. Böyle üzerinden atlatarak bakın şuraya değil ama pardon. Şuraya değil, hemen dibine, üzerine yani. Üzerinin dibine battım. Ve burada ilerliyorum şimdi şöyle, şöyle ve yan bu tarafa geliyorum. Bakın tığı yönetiyorum. Tığı böyle yan çekerek böyle tığı yönetiyorum. Yukarıya geçtim. Yine iki tane yaptıktan sonra dönüyorum.
Evet, şimdi şöyle yukarıya geçiyorum. 1, 2, yine dönüyorum. Bakın bu şekilde bütün kafesi kaplıyorum. Bütün kafes parçayı böyle kaplıyorum. Şuradan göstermek istiyorum son olarak. Bunu isterseniz önce enine böyle bütün parçayı buradan başladık diyelim. Böyle başladık. Dikey çizgileri geliyorsunuz. Buradan dönüyorsunuz tekrar buraya. Bu tarafa gelerek buraya. Tekrar dönüyorsunuz. Bu şekilde bütün parçayı kaplıyorsunuz enine. Sonra geliyorsunuz dikine. Dikine kaplıyorsunuz. Alt parçayı da kaplıyorsunuz. Sonra mesela alt ile burayı isterseniz dikerek yaparsınız. İsterseniz hiç dikmeye de gerek yok. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu bir göstereyim. Hani alt parçanın birleşmesini. Şöyle ikisini tam şöyle getirebilirsiniz. Yan. Şeye dikkat edin ama hani dikey ile enine olan kareyi yan getirmeyin. İki tarafta dikey olmalı. Keserken de buna dikkat edin tabanını. Böyle tığ ile tutarak böyle sık iğne ile parçaların tabanını birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle iki tane gerekiyorsa iki tane. Bir tane gerekiyorsa bir tane sık iğne ile böyle iki parçayı tutturabilirsiniz. Yani şuradan bahsediyorum. Şunu. Şurayı da söyleyeyim. Burası da geri sık iğne. Bunu yapabilmek için de şöyle yapacağız. Bu anlaşıldı zannediyorum. Birleştirme bu şekilde olacak. Alt birleştirme. Bakın böyle tam köşeler. Parçayı işledikten sonra buraya oturtturup sık iğne ile birleştiriyoruz. Birleştirmeyi de gösterdik. Şimdi geri sık iğneyi göstereyim. Geri sık iğneyi de şöyle yapıyoruz. Sonra şapkaya geçeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın geri sık iğne içinde şöyle bütün çanta bitti. Buradaki tırtıkları kesersiniz. Dümdüz olur. Sonra ipliği uzatıyoruz böyle. Bütün çantanın ağız bölümünü arkadaşlar böyle geri sık iğne yapıyoruz. Böyle. Yani şurayı en son yapıyoruz. Sonra da bunları delikten geçirerek istediğiniz sapı kullanabilirsiniz. Bu çantayı bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar şapkayı göstermek istiyorum. Şimdi şapkamız bu şekilde. Yakından bir görün arkadaşlar. Ortadan başlıyoruz. Döne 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 şapkamızın şu üst ve yan bölümünü enine zincir işi yapıyoruz. Sonra da böyle kısa dikey zincir işi çalışıyoruz. Şimdi hemen göstereyim onu nasıl yapacağız. Şöyle plastik kalıplar var.
Kanvas kalıplar. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Şimdi şöyle tepeden bir başlayalım. Tabii her zaman bizim ipliğimiz altta olmalı. Evet arkadaşlar, şimdi böyle şapkanın ortasından başlamak için biraz iplik bırakalım. Sonra bu ipliği bu tepede hani şu kalan delik kapansın diye sardırabilirsiniz tığ ile. Çünkü baştan başlarken o delik kapanmıyor. Baştan bir açık kalıyor ama şöyle biraz iplik bırakırsanız onu kapatırsınız. Şöyle bunu şimdi içe veriyorum ve şapkaya başlıyoruz. Tığımı geçiriyorum. İpliği alıyorum. Şu şekilde her araya batarak böyle zincir işiyle dolduruyorum arkadaşlar. Komple bakın parmağımı görüyorsunuz. Parmağımdan ipliği gergin tutuyorum ve şu şekilde. Evet, geldik ikinci sıraya. Yine her araya böyle girerek zincir işi yapıyoruz arkadaşlar. Bütün aslında mantık iplik altta, yukarıdan tığı geçirerek alt delikten bu ipi almak ve yukarıda ilmeğin içinden geçirmek. Geçirirken de aynı zamanda bu şapkayı böyle parmaklarınızla döndürmek. Bakın böyle zincir işiyle şu arayı bir dolduruyorum ben şimdi. Evet, şimdi zaten bakın delikler yavaş yavaş genişliyor. Genişledikçe tabii iplik daha uzuyor. Her atlamada uzuyor iplikler, bakın böyle. Kasmaması için biz ipliği hep böyle gevşek gevşek çekiyoruz. Şöyle. Şöyle. Böyle. Çok sıkı sıkı doldurmayacağız tabii. O zaman ipliğiniz yetmez. Böyle görünmeyecek bir şekilde dolduruyorsunuz. Şimdi ben şu ikinci bölüme gelene kadar bir öreyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu birinci bölümü doldurduk. Şimdi burası ikinci bölüm. Burası üstte üçüncü bölüm. Böyle anlatayım. Şimdi buradan buraya şöyle atlamıyorum. Bunu uzatıyorum biraz. Tığımı alttan geçiriyorum. Birinci bölümden yine. Birinci bölüm bitti. Birinci bölümden geçirdim ipliği. Hani bu böyle düzgün görünebilmesi için. Evet, şimdi arkadaşlar tığı ikinci bölümden geçirip ipliği ikinci bölümden üste çekiyorum. Çektim. Şimdi burada şöyle yapıyoruz artık. Her araya girmiyoruz. Şöyle atlıyoruz. Yani bakın yani şu iki taneyi atlıyorum, tığımı geçiriyorum böyle çünkü daha çabuk doluyor. Böyle uzun uzun artık uzun uzun zincir işi yapıyorum. Sadece ilk başlangıç için hani her araya girdim. Böyle iki taneyi atlıyorum üçüncüye.
Yani bir boşluk atlıyorum aslında, öyle diyelim. Bir boşluk atlayıp ikinci boşluğa. Boşluk atlıyorum, ikinci boşluğa. Atladım, ikinci boşluğa. Şimdi buradan devam ediyorum. Şimdi burada tekrar hani illa hemen ikinci bir tane atlayacağım diye bir şey yok. Şimdi bu dönme yerlerinde hemen daha kısa da dönüş yapabilirsiniz. Sonra yine böyle doldurursunuz arkadaşlar. Artık hep böyle. Yani arada bir boşluk atlıyoruz. Böyle böyle bakın göstereyim. Hepsini dolduruyoruz. Çok sıkı sıkı da değil. Çok boş da değil. Böyle burayı dolduruyoruz. Yine ipi alta veriyoruz. Buradan çekiyoruz. Burayı dolduruyoruz. Ama arada hep böyle birer kafes atlıyoruz. Şimdi burayı doldurduk diyelim. Burada da aynı şekilde. Şimdi ipi koparıp koparmayacağım aslında. Yani siz burayı dolduracaksınız tabii komple ama ben şimdi onu o kadar dolduramam. Şöyle şuraları göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada ikinci bölümde, üçüncü bölümde, dördüncü bölümde hep bir arada boş kafes atlayarak bunu yapabilirsiniz. Yani şöyle buraya kadar, burası da dahil bakın artık tam hani yandan şu aşağıya inme bölümüne kadar böyle hep böyle atlayacaksınız. Tabii burası böyle kalmayacak. Siz dolduracaksınız. Ben göstermek için böyle ilerleyerek göstereceğim şapkanın nerelerinde ne yapılacağını. Bakın böyle. Burası böyle olacak. Hep arada bir boşluk atlıyorum. Böyle dolacak yan yana. Ama buraya gelince burada artık her araya batacağım. Bakın şöyle her araya, araya, böyle. Her araya batıyoruz. Böyle. Böyle artık her araya batarak bunu dolduracağız. Böyle döneceksiniz arkadaşlar. Bakın. Dönüyoruz. Hep dönüyoruz. Sonra ipliği alta veriyorsunuz. Buradan alıyorsunuz. Burayı doldurunca tabii komple dolacak burası. Yine diyelim ki şuralara geldik. Şuralardayız. Bakın buralarda da aynı mantıkla ipi uzatarak şöyle bakın uzatıyorum ipi. İplik burada uzayacak. Bakın uzun uzun. Böyle uzun uzun çekiyorum. Evet arkadaşlar bakın böyle burada da ipliği böyle uzun uzun çekiyorum. Böyle dolduruyoruz buraları da. Böyle. Her araya girerek. Yani küçüklerde arayı atladık ama buralar daha büyük. Buralarda böyle her araya girerek bitiriyoruz. Döne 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 şuraya kadar geliyoruz arkadaşlar. Bakın buraya kadar. Sonra şunu göstereyim. Bu anlaşıldı zannediyorum artık.
Ne yapıyoruz? Buralarda hep bir tane boşluk atlıyoruz. Burada da bir boşluk atlıyoruz. Burada da bir boşluk atlıyoruz. Ama artık şurada her araya giriyoruz. Bundan sonra hep her araya. Her araya. Buralarda her araya. Burada da her araya. Sadece burada da her araya. Şimdi şuradan itibaren bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bölümü dikey çalışacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar döne döne komple kapattık, kabul ediyorum şuraya kadar. 6 tane aramız kaldı dikeyde. Şimdi bunu yaparken de şöyle yapıyoruz. Onu da göstereyim. İpimi buraya bağlıyorum. Şimdi yukarıdan aşağı iniyorum. Burada yukarıdan aşağı ineceğiz. Böyle. İlk başlarken yukarıdan aşağıya böyle iniyoruz. Bakın böyle. Böyle uzun uzun, uzun çekiyorum. Kasmıyorum. Kasarsanız plastik de yamulur. Şimdi böyle çektim bakın. İpimi uzun çekiyorum. Tığımı çıkarıyorum. Şunu yapmayın arkadaşlar. Buradan geri dönemezsiniz. Buradan geri dönerseniz burası böyle bozuk olur. Buradan geri dönülmüyor. Şimdi burada zincir işini dışa yaptım. Bu ilmeği alıyorum, alta veriyorum. Tığımı alıyorum, alttan yukarı çekiyorum. Bunu uzun çekiyorum ama. Uzun çekiyorum. Burada bir tane bunu yapabilirsiniz, şu hareketi. Yapmadan da atlayabilirsiniz ama yapmadan atlamak biraz kanvası hani sıkıştırma riskine yapabilirsiniz orada. Çünkü uzatmazsanız orası yamulur. Böyle bakın burada bitti. Şimdi burada yine tığımı alttan geçiriyorum. Bu ipi alta alıyorum ve yine devam ediyorum. Şöyle. Üstten tabii hep biz üstten alıyoruz ilmeği yukarı. Şunu da kesmek istiyorum çünkü beni karıştıracak bu. Evet. Şimdi bu şekilde arkadaşlar böyle işliyorum. İpliğimizi hiç kopartmıyoruz. Nasıl gelirse. Bakın dışa atladım. Şurayı görmenizi istiyorum. Dışa, boşluktayım. Boşluktan ipliği alıyorum ve şöyle kenara çekiyorum. Şimdi bunu buradan dönmüyorum. Buradan dönersem olmaz. Dönmüyorum. Bunu alta veriyorum. Alta veriyorum. Alttan yukarı veriyorum. İçten. O zaman burası bakın gergin oluyor. Şöyle de yapabilirsiniz. Hemen bunun üzerine atlayıp böyle devam edebilirsiniz.
Yine arkadaşlar bu şekilde buradayız. Hemen bunu alta veriyorum yukarıdan. Bakın şöyle biraz çekiyorum bu tarafı. Çünkü burası geniş, burası dar. Burada biraz sıkışsın, önemli değil. Şöyle ipliği alttan bakın şöyle alıyorum. Yukarı çekiyorum ilmeği. Yukarı çekince yine aşağıya doğru böyle iniyorum arkadaşlar. İniyorum ve yukarı döneceğim. Burada şuradan başlanması çok önemli. Buradan başlarsanız olmaz. Buradan başlamalısınız aşağıya doğru. Bakın şimdi neden olduğunu söyleyeceğim. Yine boşluktayım. Döndürdüm. Tığımı geçirip içten aldım ve bu şekilde yukarıya çıktım. Şimdi burası doldu artık. Burayı biraz şöyle parmaklarımla açtırıyorum. Bakın burası da bizimki de öyle. Zincir işi sonra bir sıra zincir işi yaparsınız kenara, bir de geri sık iğne. Geri sık iğneyi gösterdim zaten. Evet şöyle şimdi geldik. Burası önemli. Burada yine zincir işimi yaptım. Şimdi bu ilmeği yana alıyorum arkadaşlar şuraya. Bakın şöyle yana alıyorum. Yana atladım. Yana atlayarak burada yine devam edeceğim. Yan tarafa geçtim. Burada da yine 4 kere yani şuraya tutunacağım. Aslında 8 kere gelmiş gitmiş oluyorum. Geliyorum, çıkıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani burada 4 tane olacak. Böyle aşağıya iniyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün şapkayı bitireceğiz. Evet, anlaşıldı zannediyorum. Böyle komple bütün etrafını ipin gelişine göre bakın. Gelişine göre böyle gidiyoruz. Sonra şurada da bir sıra yine hani eki kapatmak için üzerine bir aynı uzun uzun çekerek gidebilirsiniz. Şöyle bir geri sık iğne yapacağım. Şimdi mesela burada şunu yapabilirsiniz. Geri sık iğne yapalım. İpi uzatıyorum, araya batıyorum, ipliği alıyorum ve hepsini birlikte alıyorum. Bakın bu da şapka bitti. Sonra nasıl geri sık iğne yapıyoruz? Bakın buraya araya atlıyorum. Böyle araya atlıyorum. Böyle. Bütün şapkayı bitiriyorsunuz arkadaşlar böyle kenarından. Bakın şurayı yaptım. Şimdi geri sık iğneyi yaptık diyelim. Bunları doldurduk. Sonra geri sık iğneyi yaptık. Yani bir şapkayı tabii bütün olarak burada öremeyiz. Şimdi iplik altta şöyle de bir sıra zincir işi yapabilirsiniz. İsterseniz tabii, istemezseniz onu da yapmazsınız. Şöyle aralara geçerek Böyle. Bakın. Bu da şu görünümü sağlıyor. Şu görünümü. Zannediyorum her şey anlaşıldı. Başlıyoruz. Döne döne dolduruyoruz. Burayı da sadece dikey çalışıyoruz. Kenara geri sık iğne ve bir sırada zincir işi yapıyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Böyle bakın tertemiz. Plastik kaplanıyor. Hiç başınıza değmiyor. Koton iplik zaten hafif. Yıkanabilen. Bunu suya tutup yıkanabilirsiniz. Evet. Sizlere kolay gelsin diyorum. Keyifli örgüler diliyorum arkadaşlar.